Dünkü o duygusal anlardan. Tabii şimdi öyle bir hayatın öyle bir dönemindeyiz ki Didem eminim o sırada geldiğinde annene sarılmak istedin.
Evet.
Ama sarılamadı. O da biz rica ettik hani lütfen anneyle o kadar hani sarılma gerçekleşmesin diye. Bundan sonra sarılmalarda sekteye uğradı. Dün anne günler sonra 11 Mart'tan sonra ilk defa hem kızını gördü hem de torununu gördü.
Evet.
Şimdi gözün aydın Zehra Hanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun Esra Hanım. Allah bin kere razı olsun sizden. Siz olmasanız bulamazdık.
Dün akşam huzurla uyudun mu?
Çok.
Torununa sarıldı sımsıkı, sabaha kadar onunla uyudu. Koklaya koklaya.
Bambaşka bir duygu, anlatacak gibi değil.
Sen evlatlarına da çocuklarına da düşkünsün.
Çok. Hepsi benim için çok değerli.
Dün anneanne torunun buluşması şimdi ekrana geliyor. Buyurun izleyelim.
Masum hasret kaldı ki anneanneye. Gel tamam yanıma gel. Masum anneanneye hasret kaldı. Gel. Anne bıraksana bir dakika.
Hatice sen nasılsın? Ailenin en büyük destekçisi sensin aslında. Yani dün yaptığın konuşma herkesi çok etkiledi.
Ben yanımızda olmasından çok memnunum. Öncelikle evlatlarını kabul etmesinden çok memnunum. Ondan bunu bekliyordum. Bunu yaptığı için de tamam hatasını yapıldı. Hani ama hatadan döndüğü için çok mutluyum. Evlatlarını sarması için çok mutluyum.
Şimdi dün Didem'e bir soru sorduk. Hani evinden, eşinle yaşadığın evden bir çocuğu alıp çıkıp gidiyorsun başka bir adamın yanına. 11 Mart'tan düne kadar oradaydın. Yani biz seni bulmasak orada kalmaya devam edecektin.
Evet.
Dün ailenin anneni gördün ve dedim ki buradan kaçtığın kişinin yanına mı gideceksin? Onunla beraber olmaya devam mı edeceksin? Yoksa evlatların için senin en güvenli yerin annenin babanın yanında mı olacaksın?
Ben çocuklarımla ailemin yanında olmak istiyorum.
Çocukların yanında olacaksın.
Evet.
Anne evine geri dönüyorsun.
Geri döneceğim.
Ah bravo.
Vallahi bravo. Hatanın farkına vardın mı?
Evet.
Hı? Onları görünce mi anladın?
Onları görünce akşam düşününce biraz.
Neydi o düşündüklerin?
Yani düşündüklerimi akşam öbür oğlum fotoğraflarını, videolarını izledim.
Hı hı.
Çocuğu bıraktığım gibi değil zaten. Yani zayıflaması bilmem neyi değil.
Ama zayıflar değil mi annesi yokken?
Aynısı. Evet.
Muhakkak tabii.
Ha? Senin kadar iyi biri besleyebilir mi onu?
Hayır.
Besleyemez. Senin gibi iyi bakabilir mi?
Hayır.
Bakamaz. Vallahi verdiğin karara çok sevindim. Peki bu hani bir çocuğu aldın ama diğerini bıraktın. Annenin yanı güvenli, babanın yanı güvenli sorusunu sana sorunca bu gerçekle yüzleştin sen?
Evet, bir de akşam herkes duyunca düşününce biraz da fotoğrafları, videoları izleyince.
He? Hı hı.
Onun da yanında olmak istiyorum o yüzden. Ailemin yanına gideceğim.
Peki kaçtın?
Onları izleyince sabah kalktığında bize dediği bu oldu. Ben çok büyük bir hata yapmışım. Evlatlarım her şeyden önemliymiş. Hiç kimse onları yerini tutamaz ve ben dedi evlatlarıma gitmek istiyorum dedi. Aynen böyle söyledi kendisi.
Yani doğru yol evlatlarının yanı, annenin yanı.
Evet.
Senin kimseye ihtiyacın yok değil mi?
Yok evelallah biz sağlığımız sürece hiç kimseye ihtiyacı yok onun. Bir tek Allah bize ömür versin.
Allah size ömürler versin.
Biz onun ölünce arkasındayız.
Amin.
Torunlarım da olsun, bunun olsun. Ölünce başım sağlık sürece bakmaya mecburum onlara. Seve seve bakacağım.
Peki şimdi bu Zehra'nın beraber kaçtığı kişi var, Sercan.
Didem.
Şöyle bir alabilir miyiz? Sercan da burada Zehra'nın bu kararında şu an canlı yayında öğrendi. Siz evli misiniz?
Bekarım ablacığım. Aynen.
Bekarsınız. Evli ve çocukları olan bir kadına nasıl gel dersiniz? Seninle beraber olacağım dersiniz.
Yani ben şöyle diyeyim, ben ona gel demedim zaten.
Bak.
Hı hı.
Eşimle kavga ettim dedi.
Hı.
Ya gel beni al ya da ben geleyim dedi.
Bak.
Evet, değişmiyor.
Yani kendi gelmek istedi. Ben de gel dedim.
Hiç. Ya kardeşim sen evlisin, ne alaka?
Yani ben onun zaten ilk baş evli olduğunu bilmiyordum. En başında. En başında sevgili olduğumuzda evli olduğunu bilmiyordum. Didem'e sorabilirsiniz.
Ne kadardır arkadaşlık yapıyordunuz?
Yani 2 aydır.
Sana kendini bekar olarak mı tanıttı?
Evet. Abim var yanımda dedi.
Hı.
Diye tanıttı bana. Ben ondan sonra ayrılmıştım.
Hı hı.
Sevdiğimi anlayınca özür diledi benden. Ben de tekrar kabul ettim.
Ya, birlikte olduğunuz kadın size yalan söylüyor. Doğru mu? Bekar olarak mı tanıttın?
Evet, doğru.
Niye bekar olarak tanıttın?
Yani çocukları olduğunu söyledi bana daha evvelden ama sadece boşandığını söylemişti.
Sen de şimdi kaç yaşındasın sen?
29.
29 yaşındasın. Yani küçük bir matematik yapmışsındır. Kızım sen 18 yaşındasın. Hangi yere evlendin, hangi yere boşandın, ne oldu diye sorgulamadın mı?
Ben şöyle zaten ben kendim çıkardım zaten. Didem bana söylemedi evli olduğunu. Yani.
Hı hı.
Kendim çıkardım onu.
Yani ben dedim evlisin sen dedim. Evet dedi ondan sonra, barıştıktan sonra.
Size medeni hali konusunda yalan söyleyen birisi hayatta size ortak yol alabilir misiniz? Arkadaşlık yapabilir misiniz?
Ya ben şöyle diyeyim, ben sevdikten sonra güvenirim. Tekrardan. Güvenebilirim.
Yani o önemli değil sizin için. Ben onu öyle algılıyorum. İnsanda büyük bir şey yapar. Yani bakın siz sorguluyorsunuz, siz cevap alamıyorsunuz, gidiyorsunuz kendiniz öğreniyorsunuz evli olduğunu ama buna rağmen karşı tarafa tepki göstermiyorsunuz.
Yani ya ben tepki gösterdim zaten.
Sizin için doğru ya da yalan söylemesi bir şey ifade etmiyor o zaman.
Ben evli olduktan sonra tepkimi gösterdim zaten ona. Ayrıldım ilk baş.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra tekrardan barıştık biz.
Yalan söyleyen bir kadınla ilişkiye devam edebiliyorsunuz.
Yani devam etmek değil, sevdiğim için devam ettim.
Hangi sevgi?
Başka bir şey değil.
Hangi sevgi bu? Nasıl bir sevgi?
Ya ben başka bir şey için devam etmedim.
Siz nerede görüşüyordunuz? Telefonda mı?
Telefonda evet.
Telefonda.
Evet.
Ya çok özür diliyorum. Siz bekar bir adamsınız. Karşınıza çıkan kadın size yalan söylüyor. Söyledin.
Evet.
Bunu duydun.
Evet.
Ya hiç başka bir bekarla arkadaşlığınızı niye devam ettirmiyorsunuz? Ya normal bir şey mi yani hala ilişkiye zoru zoruna devam etmek?
Yani
Ona kaç gel demek ya da ben geliyorum tamam ben seni kabul ediyorum demek. Başına gelebilecekleri düşünebiliyor musun Sercan?
ben zaten onları kabul ederek kabul ettim onu. Onları bilerek kabul ettim.
Şimdi kararına ne diyorsunuz?
Yani hayırlısı olsun diyelim. Ben başka bir şey demiyorum.
Nasıl hayırlısı olsun?
Yani gitme, annesine gitmek istiyor. Ben zorla tutmadım ki kimseyi. Kendi güzellikle geldi. Güzellikle de gidiyor. Yani yapıp
Nasıl olsa evli, benimle hiçbir bağı yok.
ya evli olması değil. Beni istememesi yani. Beni istemeyeni ben hiç istemem.
Evli olmak ne demek Sercan Bey?
Yani evli olmak yani bir kurumdur yani bu.
Hı hı.
Evli olmak.
Diyelim ki siz Didem'le evlendiniz.
Evet.
Didem sizinle evliyken başkalarıyla arkadaşlık yapabilir mi?
Tabii ki de yapamaz.
Niye yapamaz?
Yani ben evliyken beni aldatamaz yani.
Niye aldatamaz? Aldatabilir. Şimdi sen evli bir kadınla berabersen bu zihniyette biri olduğun için bunu da kabul etmen lazım. Sen başka bir kadınla,
Ya ben şöyle diyeyim. Benleyken hiçbir şekilde hiç kimseyle görüşmedi.
seninle evliyken başka biriyle görüşebilir mi dedim sana.
Görüşemez.
Niye görüşemez?
Yani benle evli sonuçta.
Hayır ama ne demek o evlilik ne demek? O yüzük, o nikah, o imza ne demek?
Ya kutsal bir kurumdur yani.
Hı.
Sizin de kutsal kuruma hiçbir saygınız yok. O bir kurum var, hayali böyle uzakta.
Ama bitmiş bir evlilik var.
Ama
Nasıl bitmiş?
Öyle de diyeyim size.
Nasıl bitmiş? Siz bir başkasının çocuğunu başına bir şey geldi. Sizin evinizde kalıyor. Hatta sizin aileniz bile o çocuğu ve kadını kabul ediyor.
Peki böyle şöyle bir şey sorayım.
Size soruyorum.
Gelmiş mi başına bir şey?
Gelebilirdi, nereden bileceksiniz?
Ya gelme. Ben onu öyle bir baktım ki Didem'e sorabilirsiniz.
Ya da bu birliktelikten bir çocuk gelseydi o eşin üzerine kaydolacaktı.
Yani bu kadar sonra o kurum diyorsunuz ya, o kurumun böyle altında kalırsınız.
Hayır. Hülya Hanım, kurum onun kurumuysa, onun evlilik kurumuysa, bende değilse problem yok. İstediğini yapabilir. İstediğimiz gibi bir ilişki yaşayabiliriz. Ama benimle evliyken bunları yapamaz. Peki Didem, sana bir soru soracağım. Ben şimdi annemin yanına gidiyorum. Sen biraz bekle, ortalık yatışsın. Ben sana geleceğim Sercan dedim mi demedin mi?
Demedim.
Dedin mi demedin mi?
Demedim.
Demedin.
Demedim mi? Emin misin?
Evet.
Dedi.
Demedim.
Demedi.
Dedi.
Demedim.
Demedi. Hatta dün kendisi yayın sonrasında kızı yanına çekerek diyor ki kıza çıkıp orada niye beni sevdiğini, beni istediğini söylemiyorsun diyor.
Dedi. Ben bugün kendim ayrıldım zaten Didem'den.
Ve bunu birebir ben duydum.
Şimdi ben bugün kendim ayrıldım dedin.
Evet.
Ne dediniz ona?
Ben mesaj attım. Bitirmek istiyorum dedim.
Niye yazdınız bu mesajı? Ne yazdınız?
Niye yazdım? Annesinden dolayı, ben başka bir şeyden, çocuğundan dolayı, yani çağından dolayı, başka bir şeyden değil.
Hayır ama ne dediniz? Didem seninle ilişkimi
Bitiriyorum dedim.
bitiriyorum dedin.
Evet.
O son ne demek? O bitiriyorum ne demek?
Ya bitiriyorum.
Tamam. Evlilik de böyle bir şey. Boşanman gerekiyor. Bak ilişkide ne diyorsun? Ben ilişkiyi bitiriyorum. Ben seninle artık bu ilişkiye devam etmiyorum.
İyi misin anne? Su vereyim mi?
Benim sana karşı sorumluluğum yok. Senin de bana karşı sorumluluğun yok.
Evet.
Evlilik de böyle bir şey işte. Bir insan boşanmadan resmi olarak başka biriyle ilişki yaşayamaz. Yaşamak istiyorsa da gereğini yapar, ondan sonra hayatına bakar.
Yani.
Yani siz size yanınızdaki kadının sadık olmasını istiyorsunuz ama o kadın kocasına sadık olmasa da olur.